İzleyicimiz soruyor. Kim bu küresel efendiler diyor. Seni sıvılatan kim ise küresel efendiler o ve küresel efendilerin kararı o. Turistler sokağa çıkabiliyorken seni evde alıkoyan ve zihniyetini o noktada dönüştüren kimse küresel efendiler o. Bunlar kararları öyle bir şekilde alıyorlar ki sen beynini onlara taktırarak adeta onların bir aracı haline getirerek onların söylediklerini aynen kabul ediyorsun. Yeri geliyor medyada çıkıp işte bir takım hastalık verileriyle ilgili uzmanlar konuşturulup senin beynini yıkıyor. Yeri geliyor bir takım tablolar gösteriliyor. Bugün hastalıktan ne kadar insan öldü denilerek korku politikalarıyla senin sıvı olmaya sevk edilmen sağlanıyor ve ardından bugün pişman oluyorsun. İşte bütün bu davranışlarını ortaya çıkaran güç küresel efendilerin gücü. Sen her ne kadar ben küresel efendilere tabi olmam, ben özgün bir adamım, benim kendi fikrim var dersen de medya devreye girdiği andan itibaren medyanın manipülasyonuyla sıvılanıyorsun. Bugün biliyorsunuz gençler özellikle çok isyankar olduklarını düşünüyorlar. Ve özellikle çok farklı şeylere isyan ettiklerini söylüyorlar ve diyorlar ki biz çok özgünüz, farklıyız, biz diğerlerine benzemeyiz, bizim kendi hür irademiz var, istediğimizi yaparız. Hatta biz ana akım medyayı takip etmeyiz, televizyon bizim beynimizi yıkayamaz, ancak yaşlı dayıların, amcaların beynini yıkar diyorlardı. Fakat anladık ki pandemi döneminde onların beyni de gayet güzel yıkanabiliyormuş. Onların beynini de takip ettikleri fenomenler yıkadı. O fenomenler de kimin adına yıkadı? İşte o küresel efendiler adına yıkadılar. Ama bilerek ama bilmeyerek. Şimdi biz bunları konuşurken diyoruz ki bakın küresel ısınma dolayısıyla iklim kanunu denilen bir kanun Türkiye Cumhuriyeti'nden geçirilmeye çalışılıyor. Türkiye Anayasası da değiştirilmeye çalışılıyor. Bütün bunlar ana gündemin bir parçası. İklim kanunu deyip geçmeyin. Bu bütün yaşam tarzımızı baştan aşağı değiştirecek kuralları içeriyor ve bu kurallar bizim iyiliğimiz için değil diyoruz. Hala idrak etmek istemiyor insanlar. Ancak bunlar karşılaştıklarında anlayacaklar. Bakın bizi 4 sene sonra anlayabilen insanlarla karşı karşıyayız. 2020 yılında biz sıvılama politikalarını anlattığımızda biz de dalga geçen bir kitleyle karşı karşıyayız. Bugün o dalga geçen kitleye sorun, ne diyecekler? Ben artık daha sıvı olmam, bitti benim için bu macera diyecekler. Ama bu insanların çoğu dün bize komplo teorisyeni diyordu. Peki madem biz dün komplo teorisyeni idiysek bugün neden siz sıvı olmaktan, tekrar sıvılanmaktan vazgeçiyorsunuz? Yine olsanıza, aa yetti ama artık biz doyduk diyorlar. Çünkü itiraf edemiyorlar. Aptallık ettiklerini, ahmaklık ettiklerini, yanıldıklarını itiraf edemiyorlar ve gururlarına dokunuyor. Ben onları anlayabiliyorum. Ama böyle üstten bakıp, tepeden bakıp ya efendim biz yanılmadık diyeceklerine abi haklıymışsın deseler tabii ki ben bunlara bu lafı söylemeyeceğim. Gerçekten özür dileriz, yanlış yaptık <laughs> diyebilseler ben bu lafı onlara söylemeyeceğim.
Evet.
Ama bunları söylemedikleri için, hala yargılamaya çalıştıkları için ben şunu da ekleyeyim en son Ali Bey, bakın ben bunları hala yargılamaya çalıştıkları için şunu söyleyeyim.
Şimdi
Biz o kadar öndeyiz ki biz 4 sene 5 sene öndeyiz söylediklerimiz. Bizi ancak 5 sene sonra anlayabileceklerini idrak etsinler. Ben bugün Meral Akşener'le ilgili söylediklerimde de aynı şekilde beni linçleyenler var. Artık bunlara hiçbir şey diyemiyorum. Yani biliyorum bu insanlar bunları söylerler ama 4 sene sonra kafaları yerine gelir ve derler ki biz de o zaman böyle diyorduk derler. Ben bu toplumun şifresini çözdüm. Nasıl bir toplum olduğunu, bu halkın şifresini. Bu halk asla yanılmaz. Bu halk liderlerinin sürekli yanıldım demesini bekler ama kendisi asla yanılmaz. Yanıldığını asla kabul etmez. O yüzden liderlerinden yanıldım falan filan demesini sakın beklemesin. Halk ne zaman ki ya kardeşim hakikaten biz de çok kibir yaptık, hakikaten biz de çok inatlaştık derse o zaman millet olma bilincine gider. O zaman siyasetçiler de değişir. Başka türlü ben bu halkla kavgama devam ederim. Bu kadar basit.
evet, şimdi demin ekrana verdim. MHP milletvekili, Antalya milletvekili Hilmi Durgun demiş ki İsrailli firma ile ticaret milli bir görevdir demiş. Bu da işin apayrı bir yanı. Demiş ki, devam ediyorum hemen. İktidara yönelik İsrail ile ticaret tepkileri devam ederken dün MHP Antalya Milletvekili, bunu da yine Metin Cihan deşifre etti özellikle. Agrosel Tarım'ın İsrailli Haifa firmasının da Türkiye ayağı olduğu iddia edilmişti. Söz konusu iddialara sosyal medya üzerinden yanıt veren Durgun, sosyal medyada başlayan daha sonra da maalesef malum haber sitelerinin araştırmaya tenezzül dahi etmeden mal bulmuş Magribi gibi haber yaparak başlattıkları karalama kampanyası ilgili açıklamam aşağıdaki gibidir diyerek dedi ki, Agrosel Tarım firması olarak kuruluşumuzdan bu yana 2002 yerli ya da ithal tohum ticareti yapmadık. Agrosel Tarım firması olarak gübre üretimi ve ürettiğimiz gübrelerinin yurt içi ve gerekse yurt dışı pazarlarına satışını gerçekleştirmekteyiz. Gübrenin üretilmesi için gerekli olan ham madde maalesef ülkemizde bulunmamaktadır. Tarım Bakanlığımızın resmi bilgilendirmesinden de kontrol edildiğinde görülecektir diyerek aslında gübre ham maddesini oradan aldıklarını söyledi ki milliyetçi, muhafazakar milletvekiline sorulması gereken şu: bu ham maddeyi sadece İsrail mi üretiyor kardeşim, dünyada başka bir firma yok mu diye sormak gerekiyor bu kardeşimize. Ama burada bir not hemen demin konuşurken sözünü bölmek istemedim ama bu İsrail'le ticaret konusunu sorarken iktidarda Cumhuriyet Halk Partililer olsaydı dedim, Ve AK Partililer de iktidar olmasaydı nasıl bakarlardı? Çok iyi izah ettin. Ama ilginçtir. Bugün ticaretin kesilmesi gerektiğini söyleyenler, yani muhalefetin içerisinden de, CHP'nin içerisinden de ya da o Beyoğlu'nda ticareti kesilmesi gerektiğini, iptal edilmesi gerektiğini söyleyenlerin tokatlanma olayı da CHP iktidarında yaşansaydı çifte standartçı davranış bugün iktidarı eleştirenler bu sefer de kimi açısından söylüyorum, CHP'nin yaptığının doğru olduğunu, ticaretin yaptığının doğru olduğunu söyleyeceklerdi. Ben bu ikiyüzlü davranışlardan da nefret ediyorum. Yani herkes bulunduğu yerden bakarken bir şeyin ahlaki olarak, vicdani olarak, politik olarak yanlış olduğunu söylemiyorlar. Herkes iktidara yakın olduğu, partiye yakınlığı üzerinden bakarak değerlendirme yapmalarını da ikiyüzlü bir davranış olarak değerlendirdiğini ifade etmek isterim. Buyur Erkan.
Şunu o zaman söyleyelim, tamam. Diyor ki bu gübrenin ham maddesi bizde yok. Türkiye hani böyle çok büyük bir ülkeye gübrenin ham maddesini bile üretemiyor yani. Yani bu derece mi?
Üretemiyormuşuz.
Üretemiyormuşuz. Bu ortaya çıkıyor şimdi. Yani affedersin bok bile üretemiyor mu bu ülke? Hı? Bok bile üretemiyor ya. Hani bazıları bokunda boğul diyor ya. Ya bunu başka anlamda söylüyorlar. Kötü anlamda söylüyorlar ama yani bu ülke bok bile üretemiyor mu? Hani? Yani ben şuraya geleceğim. Bu yapılan açıklama durumu daha da fecaat hale getiriyor açıkçası. Yani sen geliyorsun tarımı İsrail'e teslim ediyorsun. Ona ait topraklar var burada. Tarımı yapıyor. Gübreyi bile onunla birlikte üretmeye çalışıyorsun. Yani tezeğini bile kendi ineğinden çıkaramayıp İsrail'in tezeğine muhtaç, bokuna muhtaç hale gelmiş bir ülkesin demek. Yani İsrail'in bokuna muhtaç hale gelmiş bir ülke olduğunu deklare ediyor şimdi bu. Yani şimdi ben sinirlendiğimde boşuna mı sinirleniyorum yani? Şu açıklamaya bak. Çocuk kandırır gibi açıklıyorlar yani. Şuraya bak. Tarım bitti dediğimizde nereye bitti diyorlar. Tabii. Kendileri peşkeş çektikleri için başka firmalara, uluslararası firmalara onlar için bitmez tabii. Ben para yersem ve bu parayı yerken uluslararası sistemi kullanırsam, başka uluslararası ticaret firmalarını getirirsem ülkeye, onlarla birlikte yersem, tarım bitmedi tabii. Çünkü ben bitmedim. Ben bitmediğim için tarım da bitmedi yani. Böyle bakarım olaya. Şimdi geçen de ben şunu söyleyeyim. Birisi yazmış. Bu tartaklanan İstiklal Caddesi'nde AK Parti hükümeti İsrail'le ticaret yapmasın diye tartaklanan insanlarla ilgili demiş ki ya bunların bir kısmı DHKPC'li demiş. Az önce ifade ettiniz siz de.
Velev ki DHKPC'li olsun. DHKPC'li ise DHKPC'lilerin onlar teröristse o zaman dışarıda ne işi var ya? O zaman kalkıp bunlar teröristse, terör faaliyetleri varsa polis de bunu daha önceden biliyor. Bunlar elini kolunu sallayarak her yerde dolaşıyorsa siz kolluk kuvveti olarak görevinizi yapmadınız demektir. İki,
Poliste kaydı var diyor Erkan. Ben şimdi herhangi bir eyleme destek vermeye gitsem benimle ilgili en az poliste 100 tane şey çıkar, kayıt çıkar.
kaydı varsa o zaman, kaydı varsa onları o zaman
Bak kendimle ilgili söylüyorum.
açık.
Gözaltı, tutuklama, raporlar, yani o kadar çok eylemde ki. Ya bu benim bir eylemle ilgili ya da bir olayla ilgili destek vermeme engel değil ki kardeşim.
Ya kayıt da olabilir. Bir yerde protesto yaptınız, kaydınız oldu. Olabilir o. Ayrıca hani terörist de diyorum illa. Terörist diyorlar ya. O zaman niye dolaşıyor kardeşim bunlar? Demek ki sen bize yanlış bilgi veriyorsun yani bunları söyleyerek. İki, diyor ki ya bunlar bir takım solcular var. Bunlar terörist değil, kabul ediyoruz. Ama aşırı solcular. Bak bu sefer de böyle diyorlar. Önce terörist diyorlar. Sonra diyorlar ki tamam terörist değil ama aşırı solcular var. Bunlar da oturmuşlar diyorlar ki
Kadrolu eylemci.
evet kadrolu eylemci. Bunlar diyorlar bir yerde oturmuşlar. İsrail'i protesto etmeden önce masalarında erikli su varmış. Erikli su. Bak bir dakika, bak geliyorum olaya şimdi. Diyorlar ki sizi gidi ikiyüzlüler. Masanızda erikli su var. Buna rağmen İsrail mi protesto edeceksiniz ha? Siz önce o suyu içmekten vazgeçin. Bir dakika geliyorum Ali Bey. Şunu anlatmayacağım. Bu herkesin konuşabileceği bir şey. Şunu demeyeceğim. Ya Özhaseki'nin masasında da kola vardı, Fanta vardı. Demeyeceğim. Bak AK Partililer beni iyi dinlesin. Oradan vurmayacağım sizi aktroller. AK Parti'nin aktrolleri. Sizi oradan vurmayacağım. Çok insaflı yapacağım yani. Veya aynı şekilde bak Murat Kurum İsrailli firmayla anlaşarak propaganda faaliyetlerini yapacaktı. Vazgeçti. En sonunda duyuldu ya. Vazgeçti. Oradan da vurmayacağım sizi. Çok insaflıyım. Aktroller beni dinlesin. Oradan da vurmayacağım. Şimdi şuradan bahsedelim. Peki a güzel benim akıllı kardeşim. Erikli Türk firması mıydı? Türk firmasıydı. Erikli'nin su tesisleri neredeydi? Bursa Uludağ'da. Ben Kestel'de Erikli'nin merkezini biliyorum. İsrail'e satılmadan önce Erikli yerli ve milliyken. Tamam mı? A benim akıllım. Peki Erikli suyu İsrail'e sattıran güç hangi güçtü? Ve hangi hükümet döneminde Erikli yerli ve milliyken İsrail'in şirketi oldu? Bana bunun cevabını ver o zaman sen. Sen bunların Erikli su içtiğine kızma. Sen bu Erikli'yi kim sattı? Veya bu Erikli özel bir şirket tamam. Ama bu Erikli'nin İsrail'e satılması için kim ön ayak olmuş? Kim bu yerli firmalarımızın İsrail'in eline geçmesi için bir tasarrufta bulunmuş? Bu kadar stratejik bak su firmalarının, Türkiye'de su firmalarının İsrail'in eline geçmesini sağlayan kanunlara kim izin vermiş? Sen bakalım bunun hesabını ver bana ya aktör olarak. He? Kalkıp bir de utanmadan yok erikli içiyorlar demeden önce sen bunun hesabını vereceksin bana. Ahlaksız herif. Su gibi çok önemli bir kaynak. Bu hangi su firması olursa olsun uluslararası bir şirkete teslim edilemez. AK Parti hükümeti döneminde kolayca bu kadar önemli kaynakların uluslararası şirketlere teslim edilmesi demek Türkiye açısından fecaat.
Ya Erkan, bu şeyi 2019 yılında İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne Ekrem İmamoğlu belediye başkanı seçilince bu AK Partililer Hamidiye su içmekten <laughs> vazgeçtiler. Ya böyle bir şey yok. Sanki Hamidiye suyun sahibi Ekrem İmamoğlu'ymuş gibi. Ama ilginç bir şey var. Eskiden de Hamidiye su içmeyen CHP'liler Hamidiye suyu içmeye başladılar. Ya ben bu gerçekten yemin ediyorum bu ülkenin iki yüzlülüğünden nefret ediyorum ya. Nefret.
Aynen öyle. Yani benim söyleyeceklerim bu kadar. İşte bir dizi yaptırım uygulayacağız diyor şimdi Dışişleri Bakanı. Demek ki yaptırım uygulanabiliyormuş. Şimdi tabii baktılar tepkiler çok fazla.
Bir de ne uygulayacaklar yaptırım merak ediyorum.
Ne yapabiliriz?
Ne yapacaklar mesela? Erdoğan'ın çocukları bu saatten sonra İsrail'e gemileriyle ticaret yapamayacaklar mesela.
Valla ben de merak ediyorum.
Yaptırım bu mu mesela?
Yani vallahi.
MHP milletvekili bundan sonra gübrenin ham maddesini almayacak mesela. Milli bir mesele ya. Gayrimilli mi olmuş olacaklar? Ve son olarak soru.